Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Öyle bir konuşma videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz yaklaşık üç gündür falan video atmıyorum. Bunun nedeni ise arkadaşlar üç gün boyunca dört gün boyunca ablamda kaldım. Onun için video da atamadım. Telefonu evde bırakmıştım. Ondan dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Bu videoda arkadaşlar size e, yeni içerik yani yeni içerikler buldum. Bugün sizlerle onu paylaşacağım. Arkadaşlar bir içerikten başlıyorum. Yani bulduğum üç tane içerik buldum. Birinci içerikten başlıyorum. Arkadaşlar bu birinci içerik zaten bir videoda, bir videomda söylemiştim. Yani demiştim işte hangisinde güzel hangisinde kötü, iki tane kutu katacağım demiştim böyle. İşte birisine güzel bir şey, birisine kötü şey, pardon birisine güzel bir şey, birisine de kötü bir şey katacağım demiştim. Hangisini seçersem. Eğer güzel seçersem tabii şanslı olmuş oluyorum. Kötü seçersem şanssız olmuş oluyorum. Öyle bir şey yapacağım demiştim. Ondan sonra arkadaşlar yeni bir e, yani yeni bir oyun kanalımda ilk defa olacak. Brawl Stars arkadaşlar. Normalde ben zaten oynuyorum. Yine, yani çekmeye başlayacağım arkadaşlar. O bölüm bölüm gelecek böyle. Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra diğer üçüncü içeriğim ise arkadaşlar böyle arada bir ilk orta, zaten ben bu ilk orta lise olayını daha önce yapmıştım. Ama bu sefer bunu sürekli yap, yani sürekli dediğim en az arkadaşlar bir haftada bir gelir bu video. En az bir haftada bir gelir. Öyle bir şey olacak yani arkadaşlar. Bu videomu çekmemin sebebi de, sebebi de arkadaşlar siz galiba yani üç gün dört gün boyunca ben video atmayınca kanalımı bıraktığımı zannettiniz. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Videolara devam edeceğim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.